Sevgili takipçiler, bu videoda sizde domatesde kullandığım ilaçları ve yaprak gübrelerini paylaşmak istedim. Tamamen bilgilendirme amaçlı. Neler kullanıyoruz? Ee, toz insektimiz var. Bunu biz sırt pompasına atıyoruz. Daha önce de gönder göstermiştim. Ee, sırt pompasına bir kapak kullanıyoruz. Yeterli geliyor. Kırmızı örümcek ilacı. Bundan da aynı bir kapak. Yani bir kapak dediğim elli mililitre falan geliyor. Şu gördüğünüz de ee, insektik. Bu da dediğim gibi bir kapak. Bunu ne için kullanıyoruz? Bu da trips için kullanıyoruz domatesde. Zamanı artık. E, yaprak gübresi kısmına da geçeyim. Daha önceki uygulamadan bahsetmiştim. Potasyum fosfit uygulamıştık. E, gene potasyum fosfitimizi gelişimi falan göstermiştim size. Potasyum fosfitten ne kadar uyguladık? Onu da işte e, sırt pompasına elli mililitre. Ama bu seferki şeyimizde e, potasyum fosfit değil de farklı bir uygulama yapacağız. Çiçeklenme, meyve tutumu için. E, bor, çinko ve fosfat içerikli bir ürünümüz. Şu gördüğünüz ürünümüz. Bol miktarda bor ve çinko var içinde. Artı yüksek miktarda fosfat var. O da fosfit içerikli. Aynı zamanda azot var. Azot içerikli. Tam bir bitki besin elementi. Bunu kullanacağız. Bu çok başarılı bir ürün. Çiçeklenmeyi anında arttırıyor. Meyve tutumunu arttırıyor. Yan, yan dal, çatallanma. E, tabi bunun yanında sıvı deniz yosunumuz, algalik asitimiz. Bunlardan da dediğim gibi e, elli mililitre yine bir sırt pompasına, yine hümik asitimiz elli mililitre sırt pompasına koyuyoruz. Ee, uyguladıktan sonra da bir hafta sonra falan sizlerle tekrar bir paylaşım yapıyoruz. Göresiniz diye sonuçlarını. Tabi bunları aynı zamanda dediğim bu ilaçları pamukta da kullanıyoruz. Aşağı yukarı kullandığımız ilaçlar bunlar ve yaprak gübreleri bunlar. Sadece bilgi amaçlı kullandık. Şey e, paylaşıyorum. Sizler de bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle çinko, mangan fosfitimizi Deniz yosunumuzu. Dediğim gibi zamanı artık bitki besini elementlerinin. Sadece şöyle diyeyim, yapraktan beslemeyle olmuyor. Geçen gün on iki kilogram dönümüne üre attık. Suladık. Şimdi yapraktan besleme zamanı. Yapraktan da bunları uygulayacağız. Bu da e, hem şeyi e, çiçeklenmeyi hem de meyve tutumunu arttırıyor. Daha sonra tekrar e, meyvemiz irileşsin, şişsin ve içi dolsun, renk yapsın, tat yapsın diye potasyum içerikli gübremizi kullanacağız. Gördüğünüz gibi Lucy'miz de geziyor bahçede. Görüntü bu şekilde. Sizler de bunları bayilerinizden tedarik edebilir. Gerekli ilaçlamayı yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.